Herkese merhabalar. Hatice'nin Leziz Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda lezzeti ve rengiyle çok güzel bir lokum pişirdim. Hemen tarifimize geçelim. Öncelikle narlarımızı güzelce yıkayalım. Bizim kullanacağımız narlar beş altı adet olacak ama iri olursa üç adet de nar yetecektir. Bu şekilde ikiye böldüğüm narları narenciye sıkacağıyla güzelce suyunu çıkarıyorum. Eğer narenciye sıkacağınız yoksa limon sıkmak için kullandığımız küçük sıkacaklarla elimizle bastırarak da sıkabiliriz. Bu şekilde sıkmak için nar alırsanız kabuğunu sert tercih edin ve ekşi olan narların kabukları çok sert oluyor. Bu şekilde çok rahatlıkla suyunu çıkarabiliyoruz. Sıktığımız narların üstte biriken posalarını bir tabağa alalım ve elimizle sıkarak suyunu çıkaralım. Sıkma işlemimiz bittikten sonra nar suyumuzu süzelim. Ardından pişirme işlemimize geçelim. Tenceremizi ocağa alalım. iki buçuk su bardağı nar suyu ekleyelim ve yarım su bardağı da su ilave edelim. Su eklememizin sebebi daha parlak olmasını sağlayacaktır. Şimdi bir buçuk su bardağı şekeri de ekleyelim. Ardından bir su bardağı nişastayı ilave ediyoruz. Mısır nişastası tercihimdir. Buğday nişastası olursa da sorun olmaz. Şimdi çırpıcımızla güzelce çırpalım ve ocağın altını yakalım. Bu arada çok karanlık oldu. Gün ortasında yağmur başladı ve hava çok karardığı için ışığı açıyorum. O yüzden görüntü birazcık farklı oldu. Kusura bakmayın. Lokumu pişirme sürecinde çırpmayı hiç bırakmıyoruz. Baştan itibaren sonuna kadar çırpmaya devam ediyoruz. Lokum bu şekilde kıvam alıp katılaştıktan sonra ateşi iyice kısalım ve ortalama yirmi yirmi beş dakika pişirelim. Soğumaya bırakmadan içerisine bir su bardağı irice kıydığımız fındıkları ilave edelim. Fındık eklemeyi unutmuşum. Son anda aklıma geldi. Yarısını döktükten sonra içerisine bir su bardağı fındığı ilave ettim. Ve borcama bu şekilde hepsini boşalttım. Kullandığımız borcamı küçük tercih edelim. Çünkü lokum miktarımız çok fazla değil. Kalın olması için, kare yapabilmemiz için küçük borcam tercih edelim. Bu şekilde dikdörtgen olursa daha kolay kesebiliriz.
Soğuduktan sonra iki saat buzdolabında bekletelim ve servise hazırlayalım. Lokumun borcama yapışmaması için size küçük bir püf noktası. Borcamı önceden ıslatın ve lokumu o şekilde doldurun. Gördüğünüz gibi hiç yapışmadan borcamdan çıkıyor. Bir tabağa bulamak için Hindistan cevizini dolduralım. Ardından keskin bir bıçak yardımıyla hızlıca bastırarak lokumları keselim. İçerisindeki fındıkların parçalanıp lokumu dağıtmaması için sertçe bastırmamız gerekiyor. Bu şekilde iki santim aralıklarla lokumu dilimleyelim. Evet, biraz yavaş yapıyorum çünkü e, yamuk yumuk olmasını istemiyorum. Tam istediğim gibi düzgün bir şekilde dilimledim. Bıçak yardımıyla yerinden kaldıralım ve bir dokusuna, rengine bakalım. Gördüğünüz gibi esnek, çok güzel bir lokum oldu. Üstelik rengine de bayıldım. Biliyorsunuz lokumun birçok çeşidi var. Limonlu, portakallı, hele bu mevsimlerde portakallı limonluyu da deneyebilirsiniz. Ama narlının farklı bir lezzeti ve görüntüsü var. Narlıyı açıkçası daha tercih ediyorum. Ev yapımı lokum dışarıda aldığımız lokumlar gibi olmuyor açıkçası, bunu söylemek istiyorum. Ee, dışarıda aldığımız lokumları bir iki tane yedikten sonra fazla yiyemiyorsunuz. Bayıyor, buna midemizi bulandırıyor ama e, bu lokumdan inanın bir tabak yiyebilirsiniz. Hiç sizi rahatsız etmiyor. Narın lezzetiyle daha da güzel oluyor. Dilimlediğimiz lokumları bolca Hindistan cevizine bulayıp servis tabağına alalım. Dilerseniz nişastaya da bulayabilirsiniz ama ben tercih etmediğim için bu şekilde yaptım.
Lokumları kapaklı bir kaba alalım ve buzdolabında muhafaza edelim. Çayın yanına, kahvenin yanında arzu ettiğimizde çıkararak tüketebiliriz. Bu narlı lokumları herhangi bir şey bulamanıza da gerek yok. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi görüntüsüyle, lezzetiyle harika bir lokum yaptık. Bundan sonraki tarifimi de size söylemek istiyorum. Çok güzel elmalı bir kek yapacağım. Ama üzerinde harika bir sosu olacak. Mutlaka onu da kaçırmamanızı diliyorum. Yapacağım bu kek ve daha fazlasını aşağıda açıklama bölümüne ekliyor olacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Videolarım hakkında öneri ve fikirleriniz olursa yoruma beklerim. Yeni tariflerimi görebilmeniz için abone olmayı, beğenileri lütfen unutmayın. Sevgilerimle hoşça kalın.
Bay bay.